Videoya hoş geldin. Pandemi döneminde ne kadar bunaldığını biliyorum. Veya şimdi motivasyonunu kaybetmiş de olabilirsin. Nasıl devam edeceğini bilemiyor olabilirsin. Önemli değil. Şimdi bunu çözmeye çalışacağız inşallah bu videoda. Çünkü herkes motivasyonunu yitirebilir. İnsan bazen devam edecek gücü kendinde bulamayabilir. Önemli olan sürekli aynı problemleri yaşayıp çözüm üretemiyor olmak. Çünkü biz bazen sürekli aynı yöntemleri deniyoruz çözüm üretmek için ama bazen de yöntem değiştirmek gerekiyor. Belki şu an o yöntem değişikliğinin vaktidir. Şimdi senden yaşadığın bütün hayal kırıklıklarını unutup benim anlatacaklarıma kulak vermeni istiyorum. Kahvemi alıp hemen geliyorum. Geldim. Kaç yaşındasın bilmiyorum ama sana arkadaşlarımda ve kendimde uyguladığımız yöntemlerden bahsedeceğim. İlhamını Zübeyir Gündüzalp'ten alıyor. Belki tanımıyorsundur. Araştırabilirsin. Onun tavsiyelerinden bahsedeceğim. Nietzsche'nin tabiriyle gerçeklikten ölmeyelim diye sanatımız var. O yüzden bu seride biraz böyle sanat parçalayacağız. Sanat demişken yani çok beceremesem de bazen böyle kafa dağıtmak için falan sulu boya çiziyorum. Biraz olsun böyle yoğun koşuşturmaların arasında iyi oluyor. Bugün seninle hem biraz çizim yapacağız hem de biraz sohbet edeceğiz. Bakalım ikimize de iyi gelecek mi? Hem başlıyorum hem de bir yandan muhabbet ediyorum. Gelelim asıl konuya. Olur veya olmaz önemli değil. Bu konuştuklarımız belki hiç uygulayamayacaksın. Çünkü insan bazen gerçekten o motivasyonu kendinde bulamıyor veya bulduğun zaman da devam ettiremiyorsun. Ama önemli değil. Sen deneyeceksin ya. Denemekle sorumlusun. Ve inşallah bu videodaki maddeleri uygularsın ve hayatına geçirirsin. Denemeye değer diye düşünüyorum. Çünkü insanın hayatında özellikle gençlik dönemi çok hızlı geçiyor ve eğer verimli kullanamıyorsan yaşlandığında hakikaten çok büyük bir pişmanlıkla hatırlıyorsun. O yüzden bu vereceğim tavsiyeleri, maddeleri en azından hayatında birkaç tanesini denemeye çalışırsan güzel olur. İlk maddeyle başlıyorum. Hem bu sırada sulu boyalarımı da açayım. İlk maddemiz her şeyini bugün bilmek. Konuşurken çok basit bir kuralmış gibi görünebilir ama insan her şeyini bugün bilemiyor. Yani sanki son gününmüş gibi yaşamak gerçekten çok zor. Çünkü şeytan şey diyor, kandırma beni, son günün değil, bunu sen de biliyorsun. Birazdan eve gideceksin, yemek yapacaksın. Bunu diyebiliyor ama gerçekten her şeyini bugün bilirsen hiçbir şeyi ertelemiyorsun. Yapman gereken işleri veya vazifelerini, çalışman gereken dersini, okuman gereken kitap olabilir. Hepsini ertelemek için hiçbir sebebin kalmıyor. Çünkü zaten bugün senin son günündü. O yüzden ben ertelememe kuralını uygulamanı tavsiye ediyorum. Biz bunu huzmede uyguluyoruz. Nasıl uyguladığımızı da sana anlatayım. Bir işi yapmak istemediğimizde veya çok üşendiğimiz zamanlarda 5 saniye kadar sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 diye ve o 5 saniye içerisinde o işi kalkıp yapmak zorundasın. Eğer o 5 saniye içinde kalkamıyorsun zaten kalkamıyorsundur ve devam edemiyorsun. O yüzden hiçbir şeyi ertelememeni tavsiye ederim. Ölüm belki bugün gelmeyecek ama bir gün gelecek. O yüzden Herhangi bir şey ya, okumak istediğin bir kitabı, yapmak istediğin bir şeyi sakın erteleme. Çünkü bu tesettür olabilir veya namaz olabilir. Bunları ertelediğin sürece gerçekten yapamıyorsun. Başlayamıyorsun bir türlü yani. O yüzden ben huzmede uyguladığımız bir kuralı sana da tavsiye ediyorum. Biz buna 5 saniye kuralı diyoruz. Bu 5 saniye kuralında yapmak istediğin bir işi 5 saniye içinde kalkıp yapıyorsun. Eğer 5 saniye içinde yapmazsan hakikaten yapamıyorsun çünkü. Mesela kızlardan örnek vereyim. Biz bir çekim yapmak istediğimizde veya bir kitap okumak istediğimizde eğer o an üşeniyorsak birden 5'e kadar sayıyoruz ve hemen kalkıp yapmaya başlıyoruz. Çünkü o an başlayamıyorsan başlayamıyorsun. O yüzden sana verebileceğim tavsiyem kesinlikle erteleme. Her şeyini bugün bil. Çünkü hakikaten bugünün son günün olduğunu düşününce başka bir seçeneğin kalmıyor. Ertelersen de o işler çok çok büyüyor, kocaman oluyor ve daha da yapılamayacak bir hale geliyor. O yüzden şu an yapmak bir saat sonra yapmaktan emin ol çok daha kolay. Yatsı namazı örneği buna çok güzel bir örnektir. Yatsı namazını kılmazsan ağırlaşır. Ne kadar erken kılarsan, ne kadar hızlı kalkıp kılarsan, yani hemen aksiyona geçersen o kadar rahatlarsın. Aynı şekilde hayatımızın her alanında böyle. Belki namaza hiç başlayamadın. O yüzden şu an hemen kalkıp o vakit namazı kıldığın zaman bu problemi aslında bir noktada çözmeye başlıyor olacaksın. Belki namazlarını oturtmanda sana en güzel vesile olacak bu ertelememe kuralı olabilir. Hem bir yandan boyamak çok zor. Zaten ben bir şey çizeceğim zaman da şunu araştırıyorum gerçekten. Mesela çiçek çizeceksem başlangıç seviyesinde olanlar için çizim örnekleri falan yazıyorum yani Google'a. O yüzden hakikaten çizimim sulu boyada diyeyim. Geliştirmediğim için çok iyi değil. Gerçi mimarlık insana bir tık böyle bir hani çizim yeteneği katıyor. Sulu boya çok farklı bir şey. Yani adapte olmak zor oldu benim için. İnşallah güzel bir şeyler çıkarırım diyeyim. İkinci maddeye geçiyorum. İkinci maddemiz, sürekli neyle meşgul olursan o konuda gelişiyorsun. Mesela sulu boyadan örnek vermiştim. Hakikaten sulu boyaya başladığım zamanlarda karışımları yapmak, hatta şunu bile bilmiyordum. Sulu boyada beyaz eklediğin zaman sanki renk açılıyor gibi geliyordu ama halbuki öyle değil. Ne kadar fazla su eklersen renk o kadar fazla açılıyormuş. Bu da bir bilgi olarak kalsın. Belki öğrenmek isteyenler olursa bunu bilsinler. Dediğim gibi sürekli neyle meşgul oluyorsan o konuda gelişiyorsun. Zübeyir Gündüzalp'in de dediği gibi tuğlaları üst üste koymak tekrar değil tesistir diyor. Hakikaten bir şey tesis ediyorsun sen, inşa ediyorsun sürekli onu yaparak. Dışarıdan gelen seslerden dolayı çok özür dilerim. Ve sürekli onunla meşgul olunca tabii kabiliyetlerin de o yönde gelişiyor. Hayallerini o yönde kurmaya başlıyorsun artık. Buna en güzel örneklerden bir tanesi bizim Huzme'de bir küçük tayfamız var. Z kuşağı diyorum ben onlara. 13-14 yaşındalar. Son zamanlarda da video yapmaya başladılar. Hiç o konuda bilgileri yoktu. Sürekli olarak video yapmayla ilgilenince hakikaten kabiliyetlerinin geliştiğini hissediyorum. 2-3 ay böyle bir süreç devam etti ve kızlar Hiç kamera tutmayı bile bilmiyorlardı ve yavaş yavaş sürekli kamerayla beraber ola ola edit yaparak veya edit yapanları destek alarak kendilerini geliştirmeye başladılar. Hakikaten 2 hafta boyunca bilişim ofisinden çıkmadılar ve görüyorum yani değişimi, gelişimi gerçekten insan fark ediyor. O yüzden korkma. Yani gelişmek istediğin konunun üzerine git. Başka hiçbir şey düşünmeyecek hale gelene kadar o işle ilgilenmen gerekiyor. Bu her şey için geçerli. Bir imani bir bahis eğer araştıracaksan o konunun derdiyle yatıp kalkman gerekiyor. Gece rüyalarına girmesi lazım yani yapmak istediğin işin. O kadar tutkuyla yapmak iste ki hiçbir şey engel olamasın. Çünkü hakikaten özellikle uhrevi işlerde şeytan çok vesvese verebiliyor. Yapamayacaksın, edemeyeceksin gibi ama hakikaten sen o konuda kendini ne kadar geliştirmek istiyorsan o kadar o konuyla meşgul olman lazım. O konuyla ilgili şeyler dinleyebilirsin. Mesela iman hakikatlerinden bir bahsi eğer araştırmak istiyorsan o konuyla ilgili videolar izle, kitaplar oku. Kendini geliştirmek istediğin noktada yapabileceğin her şeyi en güzel şekilde yap. Bunların hiçbiri tekrar değil. Bunların hepsi tesis. O yüzden bir şeyi tesis edebilmek için de üstüne gitmek gerekiyor. Hiçbir şey mi yapamıyorsun? O zaman en azından gelişmek istediğin konuyla alakalı bir dakikalık bir şey yap her gün. Mesela benim boyama yapmam gibi. Çünkü ben boyama yaparken belki bir saatimi harcamıyorum. Ama bir dakikada olsa böyle bir renk geçişi yapmış olmak beni ısındırıyor ve gelişimimi destekliyor. Aynı şekilde sen de spor mu yapacaksın veya işte bir konuya mı çalışacaksın? Hiçbir şey yapamasan bile kalk bir dakikalığına o işi yap. En azından yapmış olursun ve hiçbir bedel boşa gitmez. Hiçbir çalışma boşa gitmez. Kendini geliştiriyor olursun. Neydi? Tekrar değil, tesis. Üçüncü maddemiz bu arada hakikaten çok zor. Yani hem çizim yapıp hem anlatmak hakikaten çok zormuş. Çünkü renklere asla odaklanamıyorum şu an. Yanlış çiziyorum muhtemelen çoğu şeyi. Ama önemli değil. Sadece muhabbet ediyoruz burada. Şimdi üçüncüsü üzülmekle muhasebe etmek, muhakeme etmek birbirinden farklı olan haller. Düşünmek, muhakeme etmek, muhasebe etmek, üzülmekten bambaşka ve ayrı şeyler. Ya insansın tabii ki üzüleceksin ama derdi verene güvenmemekle ilgili bu üzüntü artıyor veya azalıyor. Yani eğer o derdi verene sen hakiki manada güvenemiyorsan derdin artıyor. Eğer güveniyorsan, tevekkül edebiliyorsan derdin yavaş yavaş azalmaya başlıyor. O yüzden kızmayı bırak bir kere. Kimseye kızma. Yani yaşadığın şeylerle alakalı tevekkül edemediğin noktada kızmaya başlıyorsun, sinirlenmeye başlıyorsun. Ve kızgınlık hakikaten hiçbir şeyi değiştirmiyor. O yüzden kızma, başla. Başla. Sadece devam et. Çünkü yaşadığın herhangi bir hadisede senin şevkini ve isteğini azaltan herhangi bir olayı hak etmesen dahi o artık yaşandı ve bitti. Hak edip hak etmediğini tabii ki derdi veren biliyor. Ama emin ol artık yaşandı ve bitti. Neden olduğuna değil, şimdi nasıl devam edeceğine odaklanman lazım. Yani bir problem yaşadığın zaman probleme takılı kalmamandan bahsediyorum. Düşün, nasıl çözebileceğini düşün ama lütfen üzülme, ümitsizliğe düşme. Çünkü ümitsizliğe düştüğün zaman yapabileceğin şeyleri de yapamıyor oluyorsun.
Yani belki 3 adım ileri gideceksin ama ümitsizliğe düştüğün zaman 2 adım geri geliyorsun. Ve böyle olduğu zaman da hiçbir şey gelişmiyor ve değişmiyor. O yüzden ağlanmak hiçbir şeyi çözmüyor. Tabii ki stresini atabilirsin ağlayarak, üzülerek. Ama insanız yani, tabii ki bunları yaşayacağız. Ama dediğim gibi hiçbir şeyi geliştirmiyor ve değiştirmiyor. Sadece modunu düşüren bir şey. Sadece şunu düşünmen lazım. Evet, ben bu sıkıntıyı yaşadım. Vardır bir sebebi. Bu da benim imtihanımmış. Peki ben şimdi ne yapmalıyım? İşte o zaman çıkış kapısı aralanıyor ve bir şeyler yapmaya başlıyorsun. Yani olayların neden olmadığıyla ilgilenme, nasıl olacağını düşün. Nasıl gelişebileceğini düşün. Evet, dördüncü maddemiz şu. Her an muvaffak ve muzaffer olacağım cehdi içinde olmalısın diyor Zübeyir abi. Bir işi bitirmeden başka bir işe el atmamalısın. Bence bu maddeler arasında en önemlisi. Çünkü hakikaten insan tek bir şeyle meşgul olmayınca çok büyük sıkıntı yaşıyor. Yani hem ruhen hem fiziken hem aklen hakikaten tek bir şeye odaklanmadığın zaman, hayatın tek bir şey üzerine bina edilmediği zaman, ki bu ne olmalı biliyoruz. Tabii ki de dersini veya bu videoyu izliyorsan muhtemelen biliyorsundur. Bizim amacımız iman edip ibadet etmek. Yani aslında hep bunun cehdi içinde olmalıyız. Hep bunun muzafferliğini düşünmeliyiz. Bu noktada muzaffer olabilecek miyim? Hakikaten imanımı kurtarabilecek miyim derdi içinde olmalıyız. Ama tabii ki insanın dünyevi işleri de olabilir veya hayalleri de olabilir. Hepsi için de geçerli olabilir bu söyleyeceklerim. Her zaman şunu hayal et. Başarılı olduğunu ve tamamladığını hayal et. Çünkü beyin öyle bir organ ki gerçekle hayali ayırt edemiyor. Yani senin hayal ettiğin şeyi de beyin gerçek zannediyor. O yüzden eğer muzaffer olduğunu, yani o konuda başarılı olduğunu hayal edersen zihnini de ona hazırlıyorsun. O yüzden en başta yaptığın işe kendine inanman lazım. O motivasyonu kendinde bulman lazım. Yoksa dikkatin 40 önemsiz gündeme dağılıyor. Dilin 40 faydasız meseleyi konuşuyor. Veya enerjin 40 anlamsız uğraşa harcanıyor. Hatta kalbin 40 sonuçsuz beklentiye boğuluyor. Bu şekilde olunca da Halil bağırıyor. Bu şekilde olunca da hayattan istediğin verimi alamıyorsun tabii ki. Önce biraz sadeleşmek lazım ve emin adımlarla yürümek lazım. Yani dur, ne yapmak istediğini düşün önce. İşlerini sırala ve en önemlileri en başa koy. En başa neyi koyduğun da çok önemli. Çünkü eğer en başa seni yaratanın isteklerini koymadığın zaman o ikinci sırayı hak etmiyor. Hak etmediği için birinci sırayla hep imtihan oluyorsun. O yüzden sana tavsiyem, seni yaratanın, Rabbinin rızasını ilk sıraya koyarsan diğer işlerin de daha verimli, daha güzel, daha beklediğin gibi gerçekleşir. Beklediğin gibi gerçekleşmese bile senin vazifen o değildi zaten. Senin vazifen ilk sıraya Allah'ı koymaktı. Planlı ilerlemek dediğim gibi her zaman daha iyi. Huzmede uyguladığımız bir şey var bizim. Onu da belki örnek olarak verebilirim. Huzmede kendimize haftalık program oluşturuyoruz. O haftalık programda her günün bir konsepti var. Belki pazartesi günü işte ders çalışma günümüz oluyor. Salı günü okuma günümüz oluyor. Pazartesi günü lahika veya diğer günlerde çalışmalı günlerimiz oluyor gibi gibi. Yani her güne farklı konseptte işlerimizi koyuyoruz, yerleştiriyoruz ki o işlerin hepsi bir bütün halinde üzerimize yük binmesin ve bize ağırlık yapmasın diye.
Onu bu şekilde paylaştırıyoruz. Sen de aynı şekilde yapmak istediğin şeyleri listeleyebilirsin. Listelediğin şeyleri de gün içine bölebilirsin. Emin ol, çok basitmiş gibi görünüyor ama gerçekten işlerini çok hafifletecek. Tabii ki yapamadığın zamanlar olacak. Belki bırakacaksın ama ara verdiğinde devam etmeyi kesinlikle bil. Pes etme. Her yapamadığında biraz daha güçlendiğini ve öğrendiğini unutma. Böyle olunca hakikaten işlerin yavaş yavaş yoluna girmeye başlıyor. Yaptığın işten verim almaya başlıyorsun. Lezzet almaya başlıyorsun. Daha olabilir gibi geliyor hayallerin. O yüzden her güne o yapmak istediğin şeyle alakalı muhakkak bir şeyler yerleştir ve planlı ol. Düzenli ol. 5. maddeye geçeyim. Bu süreçte tabii biraz çizdim. Çünkü hakikaten çizemiyorum konuşurken. Bu da bana ders olmuş oldu. Çünkü bu ilk denememiz, ilk video denememiz. O yüzden inşallah bir dahakine bakalım daha farklı olabilir diye düşünüyorum. 5. maddemiz her sohbette dinleyici ol. Daima öğrenmeye ve yetişmeye muhtacım diye dinle. Bu da Zübeyir Gündüzalp'in tavsiyelerinden alıntı. Ne demek peki bu? Muhakkak fikir al. Fikrine önem verdiğin ehil kişilerle ara sıra da olsa istişare et, toplantı yap. Çünkü insan tek başına düşündüğü zaman bazen bazı şeylerin içinden çıkamayabiliyor. Yardım almak kötü bir şey değil. Fikir danışmak güzel bir şey. Hem çevrendeki insanlara değer verdiğini de gösterir bu. Ama tabii ki senin yapacağın şeyle alakalı modunu düşürecek veya hiçbir faydası olmayacak ehemmiyetsiz kişilerden veya bilgisiz kişilerden değil de hakikaten yardımcı olacağını düşündüğün insanlardan yardım almanı tavsiye ederim. Bunlardan en önemlisi aile. Bazen ailelerimizi haklılık savaşına girdiğimiz rakiplerimiz olarak görüyoruz. Gençler olarak özellikle. Bizi anlamadıklarını düşünebiliyoruz ama gün sonunda şunu itiraf edelim bence artık. Annem demişti diyoruz. Onları dinlemek, onların fikrini almak. Fikirleri doğru olmayabilir her zaman. Ama en azından vicdani olarak onları razı etmiş olmanın verdiği rahatlık işleri daha rast götürüyor. Kesinlikle bunu biliyorsun. O yüzden ailenin de fikrini almanı tavsiye ederim her konuda. Kesinlikle onlara cep alma. Onlar cep alınacak insanlar değiller. Onlar senin ailen. Tabii aile olarak söylüyorum ama arkadaşın da olabilir. Belki yapacağın işle ilgili bilgiye sahip olan herhangi bir insan da olabilir. Fikir almaktan kesinlikle çekinme. Biri sana bir tavsiye verdiği zaman bence onu dinlemelisin. Yani dinlemelisin derken illa uygulayacağın anlamına gelmiyor ama kendine hakikaten dersler çıkarabilirsin. Huzmede bizim en sevdiğimiz şeylerden bir tanesi birbirimizi çok rahat eleştirebiliyor olmamız. Bunu tenkit manasında söylemiyorum. Eleştirmek pozitif yönde, geliştirmekle alakalı söylüyorum. Gerçekten çok işe yarıyor. Çünkü insan bazen dışarıdan kendine bakamadığı için göremiyor. Ama şunu şöyle yapabilirsin veya bak sana şu tavsiyem var dendiği zaman hakikaten rahatlıyorsun. Yani keşke biri gelse de şu an bana ne yapmam gerektiğini söylese dediğimiz zamanlar olabiliyor. O zamanlarda da bence en çok dinlememiz gereken kişi Efendimiz, Sünnet-i Seniyye. Çünkü Efendimiz hakikaten hayatının her alanında, her noktaya parmak basmış ve senin yaşadığın eminim her problemi yaşamıştır. O yüzden onun hayatında nasıl davrandığına, o probleme nasıl cevap vereceğini bulaştırdım.
Cevap vereceğine bakarsan aslında fazla bir dinleyiciye de, fazla bir nasihatçiye de ihtiyaç kalmıyor. Kur'an ve sünnet-i seniyye hakikaten o ihtiyacı çok güzel karşılıyor. Ailenle ilgili problemler olabilir, işinle ilgili, eşinle ilgili, çocuğunla ilgili, okulda veya yapmak istediğin işlerle alakalı, ertelediğin şeylerle alakalı herhangi bir şeyde Efendimizin konuya tutumu nasıl olurdu diye sorduğun zaman çok güzel, çok açıklayıcı cevaplar bulabiliyorsun. Bunu rehber edindiğin zaman da kesinlikle pişman olmuyorsun. Dediğim gibi biriyle istişare etmek, toplantı yapmak, insanı geliştiren şeyler, yanında güvenebileceği insanların olması, danışabileceği insanların olması. En basitinden mesela YouTube'da bir video açıyorsun ve o videoda biri konuşuyor. Sana bir şeyler söylüyor, bir şeyler tavsiye ediyor. Kulak vermekte fayda var diye düşünüyorum. En azından insan kendi sıkıntılarını, kendi eksikliklerini gördüğü zaman daha kolay düzeltebiliyor. O yüzden dinleyici olmak çok önemli. Bir ortama girdiğinde de ne kadar feyizlenebilirim, buradan ne kadar ne kapabilirim diye bakarsan gelişiyorsun. Yoksa ben buradan ne eksik bulurum, ne yanlış bulurum veya bu bir şeyler konuşuyor ama konuştuğu şeyler bakalım bir dinleyeyim, ne kötü bir şey bulabilirim diye dinlersen o zaman kendini geliştiremiyorsun ve kesinlikle pozitif manada hiçbir yararı olmuyor. Tavsiyem annene babana kulak vermen, Efendimizin sünnet-i seniyesine kulak vermen ve bu söylediğim maddeleri hakikaten uygulamaya başlarsan hayatında oturduğunu fark edeceksin. Çünkü hayatın programlı gitmeye başlayacak. Hemen bir kahve. Bence denemekten bir zarar gelmez diye düşünüyorum. Uygulamaya çalışabilirsin. İyi güzel anlattın ama bunların hepsini nasıl uygulayacağım ben dediğini duyuyorum. Bu tavsiyeleri hemen bir anda gaza gelip kalkman için anlatmadım. Çünkü gerçekten gazla çalışmamalısın. Böyle gaza gelip bir şeyler yaptığın zaman o gaz söndüğü zaman devamı da olmuyor. O yüzden gerçekten hayatına geçirebildiğinde her şeyin değişeceğine inandığım için paylaştım seninle bunları. Küçük adımlarla başla. Önünde en yapabileceğin minimal düzeyde hedefler koy. Sistemini kur. Kendine bir sistem kur. Sistem nasıl kurulur dersen onun için de kurtarıcı bir öneri olarak günü 5'e böl diyebilirim. Bu 5'e bölme hali de en güzel namazla oluyor. Hakikaten namaz çok güzel bir planlayıcı. Ben günümü nasıl 5'e bölebilirim? Namazla 5'e bölebilirsin ve emin ol birçok plan ve program sistemlerinden ve önerilerinden en verimlisi diyebilirim. Çünkü hem manevi olarak hem maddi olarak gününü çok güzel bir şekilde planlıyor. O yüzden namaz sayesinde bu 5'e bölme olayını hayatına oturtabilirsin. Zaman yönetimi, günlük planlama, programlama hakikaten hepsinde yardımcı oluyor. Kulağa nasıl geliyor bilmiyorum ama yaşaması gerçekten çok zevkli ve birçok yaşam tarzına göre de çok düzenli. O yüzden namazı hayatının merkezine oturtmanı tavsiye ederim. Çünkü biz sadece bedenden ibaret değiliz. Evet, hedeflerimiz, amaçlarımız var ama biz sadece vücuttan veya hayallerden ibaret değiliz. Bizim bir ruhumuz var. Ve o ruhun ihtiyacı olan şeyler var. Bunlardan en önemlisi ibadet.
Yaratıcıya olan şükrünü yerine getirebilme hali bambaşka bir şey. O yüzden kesinlikle namazı hayatının merkezine oturtmanı tavsiye ediyorum. Söylediğim her şey zaten namazla doğru orantılı. O yüzden Zübeyir Gündüzalp'in diğer önerilerine ve tavsiyelerine de bakabilirsin. Tavsiye ederim ama pes etme lütfen. İstikrarlı ol. Ben bu genç zihinle, dinamik bir akıl, kalp ve ruhla konuştuğumuz her şeyi yapabileceğini düşünüyorum. En azından denersin diye düşünüyorum. Dinlediğin için teşekkür ederim. Ben çizimimi yaptım ama neye benzedi hakikaten bilmiyorum. En azından tamamlayayım, sonra sana göstereyim. Belki sen beğenirsin, sen de çizmek istersin. Konuşurken çizmek gerçekten çok zormuş. Bunu da deneyimlemiş oldum. Ben bunu bitiriyorum ve birazdan geliyorum. Evet, sanıyorum bitti. İstiyorum ki böyle konsepte çektiğimiz videolarda her çizdiğimiz çizimi birinize hediye edeyim. Tabii çok güzel olduğu için değil ama anısı kalsın diye. Bunu da topluluktan yapabiliriz. YouTube toplulukta bir çekiliş düzenleriz. Yorum yaparsanız o çekilişte çıkan kişiye çizdiğimi çerçeveli şekilde göndermek istiyorum. Hem de böyle bir zincir oluşturalım, hediye zinciri. Ben size hediye vermiş olayım. Hem de böyle bir videoda, böyle bir verimli bir inşallah olmuştur tabii videoda bir meyvesi olsun. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için. Evet. Görüşürüz bir sonraki videoda. İyi mi? Kapat.